Merhaba dostum ve Galatasaray'a aşık olan arkadaşlarım. Galatasaray transfer penceresini düşünerek bomba gibi bir haberle geri döndüm. Ancak her şeyi anlatmadan önce videoya beğeninizi bırakmayı unutmayın. Beğenileriniz videoyu daha fazla Galatasaray taraftarına ulaştırmamıza yardımcı olur. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi Galatasaray renkleriyle parlayan parlak bir yetenek hakkında konuşmaya başlayalım. Bir gol ve sekiz asistle sahada herkesi büyüleyen bu oyuncu özellikle İngiliz takımları tarafından dikkat çekiyor. Tottenham'ın teknik direktörü Ange Postecoglou gözlerini ondan alamıyor ve Arsenal'in gözlemcileri Manchester United karşısındaki maçı yakından izledi. Ve bu da yetmezmiş gibi West Ham United orta saha için umut vaat eden bir aday olarak ona göz atmış durumda. Bahsettiğimiz isim Galatasaray kadrosunun önemli oyuncularından biri olarak öne çıkan Kerem Aktürkoğlu. İlerleyen günlerde Bayern Münih'e karşı oynayacağımız maç yaklaştıkça uluslararası gözlemcilerin onu daha fazla izlemesi bekleniyor. Bu sezon genç yetenek on altı maçta görev alarak beş gol ve altı asist yapmayı başardı. Kerem, Galatasaray'ın gerçek cevheri ve yönetim ona hak ettiği bir maaş artışı ile ödüllendirmeyi planlıyor. Unutmayın ki Kerem'in kulüple sözleşmesi iki bin yirmi altıya kadar devam ediyor. Gelecekte daha fazla parlamasını heyecanla bekliyoruz. Kerem uluslararası bir fenomen haline geliyor ve bizi endişelendiriyor. Şimdi bana söyle taraftar, orta saha yıldızımıza yönelik bu muhtemel ilgiyi nasıl değerlendiriyorsun? Cimbom sezon sonuna kadar onu tutacak mı? Evet mi yoksa hayır mı? Görüşlerinizi aşağıya yazmayı unutmayın ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Galatasaray aşkımız hakkında günlük güncellemeleri takip edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.